Hatırlıyorum, ben telefon demiştim. Şu an ben girmeye çalışıyorum Brawl Stars'a. Evet. Önceki videoda 800 rütbe olmuştuk. Göreve de az kalmıştı. İnşallah olur. Eğer bu videolardan sonra olmazsa yeniden video atacağım. Onu yapma. O nasıl hamleydi ya? Tamam. Hemen o halleder mi? Halletmez. Bir saniye kalmıştı. Nasıl ya? Oh neyse ki 0 kupa gitti. Teke bir daha dönüyorum. Yani normal bir kişi arkadaşlar bu 3400'den başlıyor. O bu şey seviye 1'e. Hadi ya alırım be. Canı azdı ya. Canı çok azken ben öldüm. Neyse 3 kupa. Evet ve 500 kupa. Bir şey çıkarsa ben çıldırırım. Hem 68 çıktı mı bir şey çıktı. Mega vadilerde. Arkadaşlar size hiç bu kadar çok yeri yazdı mı? Telefondan daha iyiymiş ya. Hem arkadaş olma açısından. Siz karakterleri fark ettiniz mi bilmiyorum ama Pam, Colt ya da kupa yolu karakterleri gibi şöyle bir şey var onlarda. Bakın mesela bakın bunun gözü yok. Pam'in de diğerlerinin de yok. Sizce bunun sebebi ne olabilir? Ya da sebebini biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir daha yenildi. 0. Tamam o da iyi.
Arkadaşlar bu arada siz de o Google ve Google'da nasıl o şey nasıl yapılır videosunu izleyerek siz de Google'ınızı siyah yapabilirsiniz. %100 kesin çözüm olan. Anam burada Edgar kavgası çıktı. Aha. Ben artık 5 yüküm, bana dokunamaz kimse. Şunu ben alacağım ya. Lucio mudur nedir? Gelsin o buraya bir. Ben ne yaparım anam anam. Hiçbir şey yapamam. Bu geldi. Tamam, bir kupa. Bir kupa ne ya? İkinci seriyi yarın atabilirim. Mobizen'de hiç sıkıntı olmuyor zaten. Oluyor mu bilmiyorum ki. Bakın 3300 başladı mesela bu X ile başlayan. Onun sebebi seviyeye atlaması. Anam bedava yük. Vay be. Böyle bedava da kazanılamıyor muydu ve yük? İki kişi birbirini yerse kazanılır. Atalarımızın. Of, bir daha mı 7 7 7 7 8 7 1 yok. Kaç kupa? Bir mi? Anam anam anam. Bu kulübümüz değil. Ben bu kulüpten çıkıp kendi kulübümü açacağım. En sevdiğin karakter ne diye soracak olursanız Spike. Ama o da bende yok. Bu arada Leo nasıl çıktı diye soracaksanız da büyük kutu daha çıktı. Of. Bu akşam bence olmaz. Olursa ben de şok olurum. Saat 20:46. Canım da az ya. Kaç o? Kaç yük o? Ana. Hemen ben onun bir yanına uçayım. Ana ne biçim kurtardı ya yine. Aha bu da bir. Şimdi yapıyorduk. Her yerde Edgar. Edgar cenneti. Sana ben onu yedirmem lan. Alın alın alın.
Ben YouTuber'lığa başladığımda ikinci sınıfa gidiyorum. Şu an ben 5'e gidiyorum. Arkadaşlar hem bilgisayarda hem de telefonda bu şey sıkıntısı var. Mesela ben bilgisayarda OBS'den yapıyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar, arkadaşlar. Anam anam anam. Oo, zıplayacaktım ya. Tamam, ben taktiğimizi buldum. Ben taktiği buldum. Bu arada artık fotoğrafla değil, mega kutu açılımına falan ben bu şeyle, telefon uygulamasıyla, telefonla video uygulamasıyla hemen size canlı olarak yapacağım.